Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak şöyle piyasa genelinde neler yaşanıyor biraz onlara bir bakalım isterseniz. XRP'de son durum ne? Sonrasında haberimize geçelim. XRP'nin fiyatında son 24 saatte çok büyük bir değişiklik yok. Geçtiğimiz saatler itibariyle 1.95'lere kadar yükselse de sonrasında tekrardan 1.90'lara bir geri çekilme yaptı. Ama fiyat bazlı baktığımızda 0.1'lik bir kayıp var son 24 saat içerisinde. Hacim olarak %15'lik bir artış var. 4 milyar dolar seviyelerindeyiz. Fena olmayan bir artış olduğunu belirtebiliriz. Market geneline baktığımızda yine fiyatlar bazında bakacak olursak çok büyük bir değişiklik yok. Yani market genelinde bir düşüş hakim. Monero biraz kafasını yukarıya doğru çevirmiş durumda. Yine Canton isimli bir coin'imiz var. %12'lik bir yükseliş yapmış. Onun dışında market genelinde aslında biraz stabilite görüyoruz. XRP adına biliyorsunuz çok fazla fiyat tahminleri, çok farklı fiyat tahminleri gelmeye devam ediyor. Mesela burada yan tarafta da görebiliyorsunuz. Yani pek çok farklı fiyat tahminleri var. Onlardan bir yenisi de yine 99 Bitcoins isimli web siteden geldi. XRP, Bitcoin ve Dogecoin yeni ChatGPT AI 2026 için fiyat tahmini denmiş. ChatGPT'nin son sürümü XRP, Bitcoin ve Dogecoin yatırımcıları için önümüzdeki yıl turbo şarjlı ralliler öngörüyor denmiş. ChatGPT'nin yeni yükseltilmiş sürümü XRP, Bitcoin ve Dogecoin için çarpıcı 2026 fiyat beklentileri yayınlarken aynı zamanda bu yıl kripto FOMO'sunun peşinden koşan yatırımcılara da yerinde bir uyarıda bulundu. Yapay zeka modeli ABD'de daha net ve daha elverişli düzenlemelerle desteklenen uzatılmış bir boğa piyasasının önümüzdeki büyük döngüde önde gelen dijital varlıkları yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine taşıyabileceğini öne sürüyor. XRP ChatGPT'ye göre 2027'ye kadar 10 dolara ulaşacak. XRP 2026'ya güçlü bir ivmeyle başladı ve yılın ilk haftasında %19 yükseldi. Yaklaşık 1.93 dolardan işlem gören token boğa piyasasında yıl boyunca %420'ye kadar tırmanabilir. ChatGPT 2027 yılı için 10 dolarlık bir hedef öngörüyor denmiş. XRP geçen yıl en iyi performans gösteren büyük ölçekli kripto paralardan biriydi. Temmuz ayında Ripple'ın ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na karşı tarihi bir hukuki zafer elde etmesinin ardından 7 yıl sonra ilk kez yeni bir ATH seviyesine ulaşarak 3.65 dolara biliyorsunuz dokunmuştu. XRP etrafındaki düzenleyici belirsizliği önemli ölçüde azalttı ve düşmanca bir SEC'nin benzer altcoin'leri menkul kıymet olarak sınıflandırabileceğine dair daha geniş endişeleri yatıştırdı. Sonrasında da tabii ki kripto yanlısı Donald Trump'ın Beyaz Saray'a geri dönmesi de yine bu kaygıları daha da azaltmış oldu. ChatGPT Bitcoin için 220 bin dolarlık bir fiyat tahmininde bulunmuş.
Bitcoin şu anda 3.14 trilyon dolarlık kripto para piyasası ile yaklaşık 1.8 trilyon dolarını oluşturuyor. 90 bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. Yine aşağılara doğru devam ettiğimizde Dogecoin, ChatGPT'nin Dogecoin'in nihayet 1 doları geçeceğini öngörüyor denmiş ve bu şekilde de fiyat tahminlerinde bulunmuş. XRP için 10 dolar, Dogecoin için 1 dolarlık bir fiyat tahmininde bulunmuş. Bitcoin için de 220 bin dolarlık bir fiyat tahmininde bulunmuş. Biz grafiğimize bakacak olursak bizi neler bekliyor, grafikte bizi neler bekliyor ona da bir bakalım. XRP adına özellikle 1.96 dolar bölgesi biliyorsunuz önemli bir direnç noktasıydı. Bu seviyelerin bir türlü aşılamadığını gördük. Direnç olarak karşımıza çıkan bir seviyeydi ve bu seviyeleri test etti ve buradan bir reject yedi. Şöyle sizlerle paylaşalım. Evet. Düşüş sonrasında buradan bir tepki aldı. Tepki yükselişi 1.96'lara kadar devam etse de sonrasında bu düşüşe döndü. Şu anda 1.89-1.90 dolar bölgeleri arasında devam ediyor. 1.96'nın üzerindeki 4 saatlik kapanışlar, günlük kapanışlar bizim için pozitif olacaktır. Ardından 2.06 bölgesi de sonraki önemli direncimiz olacak. Destek olaraksa burada bizim için önemli diyebileceğimiz destek noktası artık 1.76-1.78 dolar bölgesi gibi gözüküyor. Bu seviyelere dikkat etmemiz gerekecek. Eğer bu seviyelerin kaybedildiği bir senaryodaysa 1.6 belki 1.5 dolar seviyeleri psikolojik destek noktaları olarak yine bizleri bekleyebilecek önemli seviyelerden bir düşen trendimiz var. Düşen trendde özellikle 3. temasa bakıyorduk biliyorsunuz ve 3. temas negatif olduktan sonra zaten düşüş daha da perçinlendi. Umarız ilerleyen günlerde XRP'nin yeniden iyi noktaları aşıp buradaki düşen trendini de kırdığını görürüz. Özellikle XRP düşen trend kırılımı sonrasında güçlü performanslar sergiliyor. Burada düşen trend sonrasında mesela ATH zirvesine ulaşmıştı. Burada yine eski zirve noktası olan 3.4 dolar seviyelerine kadar ulaşmıştı. Bu nedenle düşen trend kırılımı burada bizim için değerli olacak. 2.06 dolar üzerindeki kapanışlar burada düşen trend bölgesini hedeflememizi, bu seviyenin de üzerinde artık bir kırılım görmemizi sağlayabilir. Bu nedenle bu düşen trend bölgesinde yine takip edeceğiz. 2.06-2.30 dolar bölgeleri bizim için önemli seviyeler. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.